Philip K. Dick'in AndroidlerElektrikliKoyunDüşlerMi romanından elimizdeki alıntılarla oldukça kafa karıştırıcı ama bir o kadar da büyüleyici bir dünyaya dalıyoruz şimdi.
Kesinlikle Dick'in o meşhur soruları, hani gerçek nedir, insanı insan yapan şey tam olarak ne?
Ve tabii medyanın, otoritenin bize sunduğu o gerçeklik algısı, bireyi nasıl etkiliyor? Bunlar hep merkezde.
Evet, 1968 tarihli bu roman sadece androidlerle insanlar arasındaki o ince çizgiyi sorgulamıyor, aynı zamanda gerçek dediğimiz kavramın kendisini, yani her şeyi masaya yatırıyor.
Hı hı.
Elimizdeki bu alıntılar da tam bu sorgulamanın kalbine iniyor aslında.
Peki bizim buradaki amacımız ne? Yani bu incelemede ne yapacağız?
Şöyle diyelim, bu metinlerdeki kilit karakterleri, önemli olayları ve tabii Dick'in ortaya attığı temel felsefi düğümleri, empati, gerçeklik, insanlık ne demek? Bunları senin için biraz açmaya çalışacağız.
Ama sıkıcı bir ders gibi değil, değil mi?
Yok canım, asla. Aradaki o şaşırtıcı detayları, hatta bazen absürtlüğe varan noktaları da kaçırmadan böyle keyifli bir sohbet gibi düşünelim. Malzemeyi birlikte didikleyeceğiz yani.
Harika. O zaman hadi başlayalım. Rick Deckard'ın dünyasıyla. Adamın güne başlama şekli bile başlı başına bir olay.
Evet, o Penfield duyarıcıyla uyanıyor. Yani bildiğin ruh halini, hislerini ayarlayan bir cihazla güne başlıyor.
Bu durum hemen karısı İran ile arasında bir gerilime yol açıyor, değil mi? O konuşmaları çok çarpıcı.
Kesinlikle. Tartışmanın özü şu aslında. Programlanmış, yani dışarıdan ayarlanmış bir mutluluk mu daha iyi, yoksa gerçek ama belki de tatsız, hani o anki doğal duygu mu daha değerli?
İran'ın o gün özellikle depresyon programlaması seçmesi. Bu çok acayip.
Çok. Çünkü ancak o yapay depresyon haliyle etrafındaki dünyanın, yani yaşadığı binanın, şehrin o boşluğunu, gerçekliğini daha iyi hissettiğini söylüyor. Bu Dick'in teknolojinin sunduğu konforun aslında bizi nasıl hissizleştirebileceğini gösterme şekli.
Yani gerçek bir hisse ulaşmak için yapay bir yola başvurmak. İnanılmaz bir ironi. Peki ya Rick, onun bu yapaylık içindeki asıl derdi neydi? Şu hayvan meselesi sanırım.
Aynen öyle. Komşusu Bill Barbour ile çatıda karşılaşmaları durumu çok iyi özetliyor bence.
Evet, Barbour'un o gebe atı.
İşte o at bu kıyamet sonrası dünyada gerçek bir hayvana sahip olmanın ne demek olduğunu gösteriyor. Bu bir statü sembolü, bir nevi ahlaki bir duruş sergilemek gibi.
Mercerism'le de bağlantılıydı değil mi bu? O empati dini.
Tabii tabii, doğrudan bağlantılı.
Mercerism canlılara karşı empatiyi yüceltiyor ya. Gerçek bir hayvan sahibi olmak senin empatik kapasiteni, yani bir anlamda insanlığını kanıtlamanın bir yolu gibi olmuş.
Ama Rick'in büyük bir sırrı var. Kendi koyunu aslında elektrikli.
Evet, gerçek olan ölmüş, Grusho adında bir koyunu varmış, ölmüş ve bunu herkesten gizliyor çünkü o dünyada sahte bir şeye sahip olmak utanç verici, neredeyse ahlaksızlık gibi görülüyor.
Ve işin ilginç yanı, gerçek bir hayvan alabilmek için ne yapıyor? Android avlıyor. Yani başkalarının sahteliğini ortaya çıkarıp onları yok ederek para kazanmaya çalışıyor.
Aynen. 5 android avlarsa bir tay alabilecek parasının olacağını hesaplıyor. Bu o dünyanın değer yargılarını çok net gösteriyor aslında. Empati, otantiklik, bunlar alınıp satılabilen, statü göstergesi olan metalara dönüşmüş.
Bir de o radyoaktif toz meselesi var, serpinti. Sürekli bir tehdit, insanları özel yapabiliyor.
Evet, özel yani genetik olarak kusurlu. Bu damgayı yersen toplumdan dışlanıyorsun. O yüzden de her yerde o slogan var. Göç et ya da zamanla yozlaş.
Rick'in gerçek hayvan isteği biraz da bu özel olma korkusuyla, normal kalma çabasıyla ilgili o zaman.
Kesinlikle. Hem statü arayışı hem de o çürüyen dünyada bir tür saflık, otantiklik arayışı. İkisi bir arada.
Rick'in bu kaygılarla dolu dünyasından şimdi bambaşka bir yere, John Isidore'un yalnızlığına geçelim. O tam anlamıyla sistemin dışına itilmiş biri.
Evet, Isidor. Yıkık dökük, neredeyse tamamen boş bir apartmanda yaşıyor. Savaş sonrası dünyanın bütün o kasveti, tozu toprağı üzerine sinmiş gibi.
Onun durumu daha da zor çünkü zaten özel olarak damgalanmış. Hani şu zeka testini geçemeyenlerden.
Aynen, toplumun tavuk kafa dediği biri. Yalnızlığı o kadar derin ki bunu açıklamak için kipple diye bir kavram kullanıyor.
Kipple, o ne demekti?
Kipple, böyle işe yaramaz, ıvır zıvır eşyaların kendi kendine kontrolsüzce çoğalıp herleri sarması demek. Ama Isidor için bu sadece fiziksel bir dağınıklık değil. Daha çok ruhsal, toplumsal bir çöküşün, her şeyin anlamsızlaşmasının, çürümesinin bir metaforu, bir tür entropi hali gibi.
Ama bu çöküşün ortasında bile bir umut, bir bağlantı arıyor Mercerizm. Şu empati kutusuyla Mercer'e bağlanıyor.
Evet, Wilbur Mercer figürüyle ve onunla birlikte o an bağlı olan diğer tüm kullanıcılarla birleşiyor. Bu sadece bir kaçış değil Isidor için.
Daha fazlası mı?
Kesinlikle ortak bir bilince giriyor, başkalarının acısını, özellikle Mercer'in o sembolik taşlanma acısını sanki kendi bedenindeymiş gibi hissediyor.
Bu hani androidlerde olmadığı söylenen o derin empatik bağı kurma çabası.
Mercer'in kendisi de trajik bir karakterdi, yanılmıyorsam.
Öyle hayvanları diriltme gibi bir yeteneği varmış ama bu yüzden dışlanmış, beyni zarar görmüş, Isidore gibi dışlanmış biri için onunla bu şekilde birleşmek, kendi yalnızlığına rağmen bir bütünün parçası olduğunu hissetmek, o kolektif acıda bir tür teselli bulmak gibi. Hatta deneyim sırasında fiziksel olarak yaralanıyor bile ama vazgeçmiyor.
Ve bu yalnız dünyanın içine bir de yeni komşu giriyor, Pris Stratton. İlk karşılaşmaları da bayağı garipti.
Evet, çok tuhaf. Pris korkmuş, tedirgin, Isidore yardım etmeye çalışıyor ama sakarlığıyla hemen özel olduğunu belli ediyor. Pris'in ilk tepkisi de küçümseme oluyor.
Bu önemli bir an değil mi? Pris'in ki sonradan android olduğunu öğreniyoruz, Isidor'un bu kusurunu hemen fark edip ona göre davranması.
Aynen. Androidlerin empati yoksunluğunu ya da en azından farklı işleyen zihin yapılarını gösteriyor belki de. Isidor'sa kendi yalnızlığında bu yeni gizemli komşuda bir umut, bir bağlantı ihtimali görüyor. İki dışlanmışın zoraki ve gerilim dolu birlikteliğinin başlangıcı oluyor bu durum.
Isidor'un bu küçük dünyasında işler karışırken Rick Deckard'ın büyük görevi başlıyor. Kıdemli avcı dev Holden yaralanınca.
Hem de yeni model çok daha gelişmiş bir Nexus 6 androidi tarafından yaralanıyor. Rick de onun görevini devralmak zorunda kalıyor. Hedef, kalan 6 Nexus 6'yı emekliye ayırmak, yani yok etmek.
Ama bu yeni modeller o kadar gelişmiş ki standart Voight-Kampff empati testi bile artık riskli hale gelmiş.
Evet, en büyük risk ne? Testin bu gelişmiş androidleri bazı insan psikolojik profilleriyle, mesela şizoid kişilik bozukluğu olanlarla karıştırabilme ihtimali.
Bu da yine Dick'in o temel sorusuna getiriyor bizi. Empatiyi ölçtüğümüzü sandığımız araçlar ne kadar güvenilir? İnsanla taklidi arasındaki çizgi nerede?
İşte bu belirsizlik yüzünden Rick'in şefi onu önce Seattle'a, androidlerin üreticisi olan Rosen şirketine gönderiyor. Bir nevi kalibrasyon için.
Rosen şirketinde de gerilim hemen başlıyor. Rachel Rosen karşılıyor Rick'i. Ortam zaten baştan sona tuhaf.
O hayvan koleksiyonları falan, özellikle o baykuş. Rick'in gerçek hayvan özlemini tetiklerken bir yandan da her şeyin sahte olabileceği hissi midesini bulandırıyor.
Ve Rachel'ın kendisi de aslında testin bir parçası değil mi? Rick onu test ediyor.
Aynen öyle. Rick, Rachel'ı teste sokuyor ve kız başarısız oluyor. Tepkileri çok yavaş, fazla hesaplanmış, mantıksal.
Tam o sırada baba Eldon Rosen çıka geliyor ve durumu kurtarmaya çalışıyor.
Nasıl yani?
İşte manipülasyon başlıyor. Rachel aslında android değilmiş de uzay gemisinde büyüdüğü için sosyal becerileri zayıfmış, empati tepkileri o yüzden böyleymiş falan. Hatta Rick'e rüşvet olarak ne teklif ediyorlar? O çok istediği baykuşu.
İnanılmaz. Kendi ürünlerini korumak için her yolu deniyorlar.
Tabii. Bu şirketin ahlaki sınırları ne kadar zorlayabildiğini gösteriyor.
Ama Rick kanmıyor bu numaraya. Son bir kontrol sorusuyla işi çözüyor.
Evet, Rachel'ın bir Nexus 6 olduğunu, hatta anılarının bile sahte yani implant olduğunu anlıyor. Ve işin trajikomik yanı ne?
Neydi?
Rüşvet olarak teklif edilen o baykuşun da sahte çıkması. Tam bir sahtelik sarmalı.
Bu karşılaşma Rick için bir dönüm noktası oluyor o zaman. Hem testin işe yaradığını görüyor, hem de bu yeni androidlerin ne kadar tehlikeli ve aldatıcı olabileceğini anlıyor.
Kesinlikle. Göreve daha bir kararlılıkla, belki de daha bir öfkeyle dönüyor. Maya çalışıyor ama Pris çok karamsar, paranoyak, sürekli avcılardan bahsediyor, Mars'taki yalnızlıktan dem vuruyor. Onun anlattıkları o uzay kolonizasyonunun parlak yüzünün arkasındaki karanlığı, yalnızlığı, anlamsızlığı hissettiriyor.
Ve sonra eve iki android daha geliyor. Roy ve Irmgard Beatty.
Aynen. Isidor'un dairesi bir anda kaçak androidler için bir sığınağa dönüşüyor. Diğerlerinin yani Polokov, Garland, Luba gibi androidlerin avlandığını öğreniyorlar ve kalan üçü yani Roy, Irmgard ve Pris burada saklanmaya karar veriyorlar.
Roy Beatty hemen kontrolü ele alıyor gibi. Liderlik vasfı var.
Evet, hemen güvenlik önlemleri düşünüyor, dinleme cihazı var mı diye kontrol ediyor, alarmlar kuruyor falan. Daha organize ve tehlikeli bir karakter olduğu belli.
Peki Isidor ne yapıyor bu durumda? Anlıyor mu onların android olduğunu?
Anlıyor anlamaz olur mu? Ama ilginç bir şekilde onları ele vermiyor, korkup kaçmıyor da. Sanki kendi dışlanmışlığıyla onların durumu arasında bir bağ kuruyor. Onları bir tehditten çok belki de kendisi gibi sistemin kurbanları olarak görüyor.
Androidler peki? Başta Isidor'u küçümsemişlerdi tavuk kafa diye.
Evet, başta ona güvenmekte tereddüt ediyorlar ama sonra onun zararsızlığına ve sunduğu o güvenli sığınağa mecbur kalıyorlar. Bu toplumun kenara ittiği birbirinden çok farklı varlıkların kurduğu çok kırılgan, çok gerilimli bir ittifak aslında.
Bu ittifak kurula dursun, Rick sahada ava devam ediyor. İlk hedef Polokov. Onu alt etmesi de ilginçti.
Evet, Polokov kılık değiştirmiş çöpçü kılığında, hatta sonra Sovyet polisi Sandor Kadalya'yı gibi davranıp Rick'i tuzağa düşürmeye çalışıyor ama Rick daha hızlı davranıp onu vuruyor. Bu androidlerin ne kadar uyum sağlayabildiğini ve tehlikeli olabileceğini bir kez daha gösteriyor.
O yoğunlukta bir de karısı İran'ı arıyor Rick. O telefon görüşmesi de bayağı umutsuzdu sanki.
Çok. Rick'in özel hayatındaki o boşluğu, yaptığı işle arasındaki kopukluğu gösteriyor. Karısı kendi yapay depresyonuyla meşgul, Rick ise az önce ölümden dönmüş, aralarında gerçek bir iletişim, bir duygu bağı kalmamış gibi. Bu da Rick'in motivasyonunu, işine olan inancını iyice sarsıyor. Niçin yapıyorum ben bunu sorusu belirginleşiyor.
Sonraki hedef daha da ilginç, opera sanatçısı Luba Luft.
Evet, Luba Luft. Rick onu opera binasında Mozart'ın Sihirli Flüt provasında buluyor. O sahnede sanat, güzellik, ölümlülük üzerine kısa da olsa bir düşünce akışı var Rick'in zihninde.
Ama Luba teste yanaşmıyor pek. Kaçamak cevaplar geliyor.
Aynen. Ve sonra çok beklenmedik bir şey yapıyor. Polisi arıyor.
İşte burası işlerin iyice karıştığı yer. Çünkü gelen polisler Rick'i tanımıyor.
Tanımıyorlar ve onu alıp daha önce hiç adını duymadığı Mission Caddesi'nde olduğu söylenen sahte bir adalet binasına götürüyorlar. Bu Dick'in gerçeklik algımızda nasıl oynadığının hani zirve yaptığı anlardan biri.
Gerçekten sarsıcı bir an. Bu sahte binada da yeni karakterler çıkıyor karşımıza. Müfettiş Garland ve Phil Resch adında başka bir avcı.
Evet. Ve sonra asıl bomba patlıyor. Müfettiş Garland kendisinin ve hatta muhtemelen Phil Resch'in de android olduğunu Rick'e itiraf ediyor.
Ne? Yani androidler sadece kaçmıyor, kendi yapılarını, kendi polis teşkilatlarını bile kurmuşlar.
Aynen öyle. Bu androidlerin artık sadece bireysel kaçaklar olmadığını, insan sistemlerini taklit edip içine sızabilen organize bir güç haline geldiğini gösteriyor. Rick için bu bildiği, güvendiği her şeyin tepetaklak olması demek.
Phil Resch karakteri de büyük bir soru işareti o zaman. O da mı android yoksa Garland blöf mü yapıyor?
Tam bir muamma. Bu belirsizlik insan-android ayrımını iyice içinden çıkılmaz hale getiriyor. Rick kime güveneceğini şaşırıyor.
Rick ve şimdi bir nevi ortağı olan Phil Resch, Luba Luft'u bu sefer bir müzede kıstırıyorlar. O sahnede çok etkileyiciydi, Edvard Munch tablolarının önünde geçiyordu.
Evet, çığlık, puberte gibi tablolar, o tablolardaki yalnızlık, korku, varoluşsal bunalım atmosferi, karakterlerin içinde bulunduğu durumla müthiş bir uyum içinde. Luba da Reş'i görür görmez onun android olduğunu söylüyor zaten.
Hatta Resch, tabu gerilimli anda Luba'ya Munch hakkında bir kitap alıyor. Küçük ama ilginç bir detay.
O jest, Rick'in içindeki çatışmayı gösteriyor bence.
Avına yani Luba'ya karşı hani beklenmedik bir tür yakınlık, belki bir saygı duyuyor. Sanata olan ilgisi onu sadece yok edilmesi gereken bir makine olarak görmesini engelliyor belki de.
Ama o insani an çok uzun sürmüyor.
Maalesef. Asansörde Luba, Reşk'i kışkırtıyor, onun android olduğunu ima ediyor ve Reşk birden öfkeyle kontrolünü kaybedip Luba'yı vuruyor. Rick de işi bitiriyor ve aldığı o kitabı yok ediyor. Geriye sadece görev kalıyor sanki.
Bu sahne hem Reş'in de ani öfke patlamaları yaşayabildiğini gösteriyor ki bu androidler için beklenmedik olabilir, hem de Rick'in tekrar o soğuk avcı kimliğine dönmek zorunda kaldığını.
Aynen.
Ve sonra o kritik an geliyor. Rick şüphelendiği Phil Resch'i teste tabi tutuyor.
Ve sonuç ediyor. Düşünsene, Reş az önce birini, Luba'yı soğukkanlılıkla, hatta belki zevkle öldürdü ama testlere göre insan. Rick ise kendini test ettiğinde ne görüyor?
Ne görüyor?
Luba Luft'a, yani bir androide karşı beklenmedik ölçüde güçlü bir empati duyduğunu fark ediyor. İşte bu Rick için tam bir mesleki ve ahlaki kriz anı.
Eğer bir insan bu kadar acımasız olabiliyor ve kendisi bir androide karşı empati duyabiliyorsa, o zaman bu ayrımın anlamı ne? Yaptığı işin ahlaki temeli ne?
Tam olarak bu soruları soruyor kendine. Reş ise Rick'in bu halini çok basit bir şeye, cinsel çekime yoruyor. Olayın ahlaki boyutunu tamamen ıskalıyor.
Rick'in o duygusuz, pragmatik tavrı, Rick'in kendi içindeki şüpheleri, yaptığı işten duyduğu tiksintiyi daha da artırıyor.
Kesinlikle istifa etmeyi ciddi ciddi düşünmeye başlıyor. Artık kime inanacak, neye inanacak, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt edemez hale geliyor.
Bu nokta galiba romanın o temel sorularını en net sorduğu yerlerden biri. Empati nedir? Sadece biyolojik bir tepki mi? Bir makineye duyulan empati gerçek sayılır mı?
Ve belki de en can alıcı soru. Bu ayrımın gerçekten bir önemi var mı? Yani insan ve android etiketlerinin ötesinde bir değer var mı? Rick'in yaşadığı bu kriz, insan olmanın ne anlama geldiğine dair bütün o yerleşik rahat kabullerimizi sarsıyor.
Gerçekten de bu alıntılar üzerinden yaptığımız bu yolculuk zihni epey zorladı. Rick'in iç çatışmaları, Isidor'un o garip ama bir yandan da anlaşılır bağlantıları, sahte gerçeklik katmanları, sürekli bulanıklaşan sınırlar.
Evet, Dick bize öyle kolay cevaplar sunmuyor, tam tersine sürekli yeni sorularla, yeni açmazlarla baş başa bırakıyor.
Gördüğümüz gibi bu metinler sadece bir bilim kurgu macerası değil, aynı zamanda teknoloji, kimlik, ahlak, empatinin doğası üzerine çok derin bir felsefi sorgulama içeriyor.
Kesinlikle gerçek hayvanlara duyulan o yoğun özlem, yapay duygular, sahte anılar, hatta sahte polis teşkilatları, Bütün bunlar gerçeklikle kurgu, insanla makine arasındaki çizginin ne kadar ince, ne kadar kaygan ve ne kadar değişken olabileceğini gösteriyor bize.
Bu da bizi yavaş yavaş kapanış düşüncesine getiriyor sanırım. Bu alıntıları ve üzerine yaptığımız bu sohbeti dinledikten sonra sana şu soruyu bırakmak istiyoruz.
Evet, dinleyicimiz için bir düşünme noktası.
Bu kadar karmaşık, bu kadar belirsizliğin hakim olduğu bir dünyada sence gerçek empatiyi ne tanımlar? Bir şey ile biri arasındaki o hassas çizgi tam olarak nerede çekilmeli? Ya da belki de
Belki de o çizgi bazen önemini yitiriyor mu? Bu alıntılar, bu zor sorular hakkında sana yeni bir bakış açısı sundu mu? Ne dersin?